Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Pınar Hanım tekrar merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben öğretmenim. 22 yıldır sınıf öğretmenliği yapıyorum.
Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. Evliyim. 2 tane de kızım var.
Allah bağışlasın. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Peki öğretmenlik yoğun bir meslek.
Evet.
Ne yapıyorsunuz iş dışında?
Daha çok öğrencilerle birlikte olduğumuz için çalışma hayatında biraz daha dinlenmeyi tercih ediyoruz. Tabii okul dışında kalan zamanlarda daha sessiz ortamlar, sakin ortamlar <laughs> tercih ediyoruz.
Haklı olarak. Hı hı. Mesela?
Çocuk cıvıltısından uzak yerler <laughs> tercih ediyoruz, evet.
<laughs> Doyuyorsunuz çünkü. Haklı olarak. Peki yani bu gezme, seyahat, yürüme falan şeyler.
Gezmeyi de çok severim. Arkadaşlarla bir yere gitmeyi de çok severim. Alışveriş yapmayı da çok severim.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeleri de çok seviyorum. Konuşmayı zaten çok seven biriyim aslında. Her konuştuğumda da biraz farklı kelimeler kullanmayı tercih ediyorum.
Ya
Belki onun içindir.
harikulade.
Değişik kelimeleri seviyorum açıkçası.
Peki siz puan olarak ne konuşmuştuk sizle?
Daha bir şey söylememiştim ama yani 7.000 8.000 olsa güzel olur.
Söyleyin o zaman. Çok güzel olur. Zaten 7300'ü geçmemiz gerekiyor.
Gerekiyor, evet.
Erkan Bey'i paketlememiz için. Fena da durumda değiliz. Yani 25 harf var kullanabileceğiniz. Çok rahat rahat gidebileceğimizi düşünüyorum. Yalnız mı geldiniz?
Küçük kızımla birlikte geldim.
Küçük kızınızla birlikte kim?
Evet.
Siz misiniz?
Zehra ile geldim.
Hoş geldiniz. Adı da Zehra mı?
Evet, iki kızım var.
Ay
Ablası Zeynep, küçüğümüz de Zehra. Onunla geldik.
çok güzel. Zeynep'e de buradan öpücüklerimizi yolluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Benim de yeğenimin adı Su Zehra. O yüzden Zehra ismini çok severim ben. Hoş geldiniz. Peki. Ne yapalım? Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Elektrik ya da telefon tellerinin toplanıp bağlandığı kap. Çok basit düşünün.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Şu evlerde girişte olan şey herhalde.
Ne diyoruz ona?
Kutu.
Kutu. Kutu doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Destur, icazet, müsaade anlamına gelen bir söz.
İzin.
İzin doğru cevap. Beş harflerle devam edeceğiz. Arapça kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım. Kendini kaybedecek veya sağlığını etkileyebilecek ölçüde içkiye düşkün insanlar için kullanılan bir tabir.
Sarhoş olmaz.
Değil.
Bir harf alayım.
Alkol sağlığa zararlıdır.
Ayyaş.
Ayyaş doğru cevap. Beş harflilerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Yalnızca bir kişinin oturabileceği ölçüde yapılmış koltuğu ifade eden bir sözcük.
Berjer. Tekli.
Tekli doğru cevap.
Altı harflere geçtik. Mastar almış bir kelime. Gelsin bakalım. Bir şeyin yağını, suyunu, sıvı kısmını basınçla çıkarıp akıtmak.
Püskürtmek.
Değil. Daha basit düşünün.
Harf alayım.
Peki.
Süzmek yok değil.
Hayır.
Sıkmak.
Sıkmak doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Oluşturma, ortaya çıkarma, meydana getirme anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş. Arapça kökenli.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. K.
Müşkül değil.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ay gitti de nereden verdi? Bu yapay zeka duyuyor resmen ha.
Bir harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Aa.
Meşgul.
Hayır. Baş harfini değiştirin ya. Durdurun, bulursunuz.
Teşkül.
Hayır.
Keşkül hiç olmaz.
Hayır. İyi başladım.
Teşkil.
Teşkil doğru cevap.
Teşkil etmek.
<laughs> Kayboldunuz değil mi kelimede? Efendim 7 harflilerdeyiz. 2 harfli mastarla biten bir cevap isteyeceğiz. Gelsin soru. Ödeşme, hesaplaşma, takas etme anlamlarına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Aldık efendim. Y.
Ödeşme.
Küçükken oyun oynarken böyle sayışma doğru cevap.
Sayışma.
Pınar Hanım 2900 puandayız. Gayet iyi bir puan. 17 harf var hala alabileceğimiz. Şimdiye kadar 8 harf kullandık. Umarım bundan sonra o kadarına ihtiyacımız olmaz. Çünkü zaten teşkil bizi biraz salladı.
Teşkil de biraz fazla aldık.
2 dakika 21 saniyemiz var. Gayet de iyi süremiz.
Tamam.
Bence her şey yolunda gidiyor.
İnşallah öyle de devam ederiz.
İnşallah efendim. Devam ediyoruz 7 harflerle. Yapım eki almış bir sözcük gelecek şimdi. Sorusu gelecek sözcük Pınar Hanım'dan. Gelsin bakayım soru. Eskimiş ve yetersiz sayılan şeylerin günün koşullarına uygun, yararlı ve yeterli olanlarıyla değiştirilmesi.
Güncelleme. Harf alayım.
Aldık. Y.
Yenileme.
Değil ama iyi, güzel bir şey.
Yenilik.
Yenilik doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz efendim. Türkçe kökenli mastar anlamı yok ancak 2 harfli mastarla bitiyor diye bir ipucu var. Bu ipucuyla bileceğimizi de unuttuk editör. Sana çok teşekkür ediyoruz. Gelsin soru.
Mastarla bitiyor.
Gibi. Arapça kökenli vasati sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Yetersiz.
Hayır.
Yetersiz değil.
Hayır, hayır.
Harf alayım.
Aldık.
Sıradan.
Hayır, hayır.
Vasati sıradan.
Nereden hatırlıyorsunuz vasati'yi?
Hiçbir yerden hatırlamıyorum.
Kibrit kutularında yazardı eskiden.
Harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane. Vasati 40 çöp. Değil mi? Aynen işte yine yaşımızın çıktığı konular.
Harf alayım.
Hiç bilmiyorum. Harf alayım.
Ala ala bulacağız işte bunu. Evet.
Ortalama.
Ortalama doğru cevap. Vasati 40 çöp ondan yani. 42'de olabilir, 37'de olursa ağlamayın falan gibi bir şey.
39 da olabilir.
Efendim 8 harflerdeyiz yine. Birleşik bir kelime. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Yalnız barut doldurulmuş çekirdeksiz tüfek veya tabanca mermisi.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Kuru sıkı.
Kuru sıkı doğru cevap. 9 harflilere geçtik. Birleşik bir kelime yine. Bazı kaynaklar ayrı yazmışlar bunu ama yanlış o. Birleşik bu. Gelsin bakalım. Filmin erkek baş karakteri.
Baş aktör.
Değil.
Baş oyuncu. Başrol.
Değil. Şarkısı var bunun. Bu biraz da Arapça kökenli düşünün.
Bir harf almayayım mı? Bir harf alayım.
Bence alın. Bir rahatlatır. Aldık bir harf.
Harf alayım.
Aa. Yumuşak G.
Oğlan.
Ha? Ne?
Esas oğlan.
Esas olan doğru cevap. Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor. Bir esnaf jargonu soruyoruz. <laughs> Hadi bakalım soralım esnaf jargonu. Esnaf ağzında gelir gelmez tükendi. Az önce sonuncu satıldı anlamına gelen bir söz.
Harf alayım. Gitti gidiyor olmaz.
Ne?
Gitti gidiyor dedik.
Yok.
Tez tükendi. Tez bitti.
Tez bitti. Doğru. Hayır tez değil o.
Hız
Yeni anlamında. Meyve mesela.
taze bitti.
Taze bitti. Doğru cevap. Tez bitti ne zaten Pınar?
Hemen bitti.
<laughs> Hemen bitti. Efendim 10 harflilerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Mecaz anlam. Gelsin bakalım. Boşa zaman harcamak. Bir yerde hiçbir iş yapmadan oturmak.
<laughs> Pineklemek.
Pineklemek doğru cevap. Son soru Pınar Hanım. Fransızca kökenli ve müzikten geliyor.
Kaç saniyemiz var?
Gelsin. Ne?
Süremiz var.
36 saniyemiz var.
Tamam.
Geze geze cevap <laughs> verebilirsiniz. Gelsin bakalım soru. Sanatçıların söylemek üzere çalışıp hazırladığı türkü veya şarkı listesi.
Çıkmadan önce sahneye değil mi? Hazırladıkları.
Yani gibi. Aslında bildiği şarkıların tamamına da denir.
Repertuar.
Repertuar doğru cevap. Çok tebrik ediyorum Pınar Hanım.
Teşekkür ederim.
8200 puan aldınız. Ki bazı yerlerde fazladan harf aldığımızı düşünüyorum ben ama
Garanticiliği çok severim. Onun için.
iyi yaptınız ama 8200 gayet iyi bir puan. Erkan Bey'i paketledik. Erkan Bey'i paketledik ama arkada 3 yarışmacı daha var.
Allah.
Bakalım neler yaşanacak. Ama şimdilik biri 8200 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hanımlar, beyler, Pınar Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve 3. yarışmacımız geliyor.